Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Gazze'de dünyanın en büyük gazeteci katliamı yaşanıyor. En kanlı savaşlar bile aşıldı. İsrail'in 7 Ekim'de bu yana bombardımana tuttuğu Gazze şeridinde sivil ve çocukların yanı sıra basın mensupları da hedef alınıyor. İsrail'in savaşın 75. günü itibariyle katlettiği gazeteci sayısı son 20 yılda Filistin'de öldürülen gazeteci sayısının tamamını ve hatta tarihin tanık olduğu en kanlı savaşlarda öldürülen gazetecilerin sayısını bile aştı. İsrail'in saldırılarında savaşın başından bu yana geçen 75 günlük süre zarfında öldürülen gazetecilerin sayısı bugün itibariyle 96'ya yükseldi. İsrail'in hedef tanımaksızın ve uluslararası insancıl hukuka göre savaş suçu işleyerek gerçekleştirdiği bu cinayetler, tarihin gördüğü en büyük basın katliamı olarak kayıtlara geçiyor. Gazze'deki hükümetin medya ofisinden Filistin'de yaşanan gazeteci katliamına ilişkin yapılan açıklamada, Filistin anlatısını susturmak, gerçekleri gizlemek, haber ve bilgilerin bölgesel ve uluslararası kamuoyuna ulaşmasını engellemek amacıyla kasıtlı olarak öldürdüğü ifade edildi. Rakamlara göre her gün birden fazla gazetecinin öldürüldüğü Gazze'de öldürülen basın mensubu sayısı ise dünyanın en büyük gazeteci cinayeti olarak ortaya çıkıyor. İsrail güçlerinin Gazze şeridinde yaklaşık 2 ayda öldürdüğü medya mensubunun sayısı İkinci Dünya Savaşı 1939-1945, Vietnam Savaşı 1955-1975 ve Kore Savaşı'nda 1959-53 öldürülen gazetecilerin sayısını aştı. ABD merkezli Freedom Forum'dan elde edilen bilgilere göre modern dünyanın gördüğü en kanlı ve en çok insanın ölümüne neden olan savaş olarak bilinen İkinci Dünya Savaşı'nda 1939 ile 1945 arasında geçen 6 yıllık süreçte toplam 69 gazeteci hayatını kaybetti. 1950 ile 1953 yılları arasında Kuzey Kore ile Güney Kore arasında yaşanan 3 yıllık savaşta da rakam çok düşük seviyedeydi. 3 yıl süren kanlı savaşta 17 gazeteci hayatını kaybetmişti. Yaklaşık 20 yıl devam eden ABD'nin Vietnam'ı işgali sırasındaki savaşta ise yine bugünkü rakamlar söz konusu olmadı. 20 yıllık süreçte ölen gazeteci sayısı sadece 63 olarak kayıtlara geçmişti. 2022 yılında başlayan ve 2 yıla yaklaşan Rusya-Ukrayna savaşında ise bugüne kadar öldürülen basın mensubu sayısının 17 olduğu belirtiliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.